Bugün Tarık'la beraber karlı tek blokta hayatta kalmaya çalışacağız.
Oy, ben üşüyorum, yemin ederim üşüyorum.
Ben de üşüyorum Tarık. Buz kestim yemin ederim ki. Ay, kar da başladı Tarık, ne yapacağız biz?
Oo, donuyorum.
Ben de donuyorum arkadaşlar. Of, ne yapacağız biz şimdi? Aa, elime 16 tane blok geldi. Hemen arkadaşlar adamızı genişletelim ve kendimize bir tane sığınak yapalım.
Oğlum vallahi üşüyorum bak, vallahi bak. Donacağım bak, yemin ederim donacağım.
Ben şu anda dondum bile, dondum.
Oo, ben de dondum.
Arkadaşlar bir an önce ısınmamız lazım, yoksa donmaktan öleceğiz. Tarık hemen etrafımızı kapatıyorum, hemen kapatıyorum bir saniye. Aa, envanterime bir şeyler geldi.
Ne geldi?
Oo, tamam. Artık donmuyorum arkadaşlar. Çünkü envanterime bakın, ferited ailesi mont geldi.
Oo, bana da ver.
Al Tarık al, çabuk bunları giy çabuk.
Oh be, artık üşümüyorum.
Ben de üşümüyorum arkadaşlar. Baksanıza bu mont bizim hayatımızı kurtardı.
Eğer gelmeseydi şu anda burada donarak ölmüştük.
Evet Tarık doğru söylüyorsun. Donarak ölmüştük. Ama benim ellerim hala üşüyor arkadaşlar. Ellerim donuyor.
O önemli değil.
Hava acaba kaç derece arkadaşlar? Bu karda kışta kıyamette hayatta kalmaya çalışacağız. Çok zorlanacağız Tarık.
Evet, bizi çok zorlayacak büyük ihtimalle.
Aha, envanterime ağaç geldi. Hemen ağaç ekiyorum arkadaşlar şöyle. Tamam, hemen ağacımızı kıralım. Bak Tarık, ilk ağacımız.
Oh be, ağacımızı kırıp kendimize çabuk bir tane ev yapalım ve ısınalım.
Evet Tarık, ısınmamız lazım. Bizim ateşe ihtiyacımız var. Arkadaşlar eğer böyle karda kışta kıyamette tek bloğun gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız bu video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet Ferited ailesi, böyle zorlu şartlarda hayatta kalmamızı seviyorsanız bunları yapın.
Harbiden de çok zorlu bir şart Tarık. Vallahi billahi üşüdüm ya, üşüdüm ya. Hemen şu odunları çevirelim arkadaşlar. Tamamdır. Tarık evi geliştiriyorum. Çok küçük bir ev yapacağım ama ev olsun yeterli.
Barınak olsun yeter. Üşüyorum, yemin ederim hala üşüyorum.
Envanterime gene toprak geldi arkadaşlar. Tarık şimdi bir tane daha ağaç büyüteceğim. O ağacı da büyüteceğim. Daha sonra o ağacı kırıp kendimize direkt ev yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hemen arkadaşlar bu ağacı da büyütelim. Tamamdır, hemen şu ağacı da kırıyoruz. Oldu bu iş. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen şu odunları da çevirelim. Şöyle çevir çevir çevir. Tamam, 29 tane odunumuz var Tarık.
Benim üstümü kapatır mısın?
Tamam Tarık kapatıyorum, bekle, kapattım.
Bana bir tane kapı yap.
Tamam Tarık kapı da yapıyorum, merak etme. Yani çalışma masası yapalım. Hemen Tarık'a bir tane kapı yapacağım arkadaşlar. Tarık donuyormuş. Al bakalım Tarık.
Oh be, rahatladım şimdi.
Dur altındaki karları da kırayım. Tamam. Ben soğuğa alıştım gibi arkadaşlar ya. Şu anda alışığım yani. Hiçbir sıkıntı yok. Üşümüyorum. Yani bir tek ellerim donuyor ama o da olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tarık ekranımın üstünde bir şey çıktı. Senin de çıktı mı?
Evet çıktı. O ne öyle?
Bilmiyorum ki. Etrafta bir şey mi var acaba? Oh, o ne öyle?
Kar canavarı.
Evet arkadaşlar kar canavarı çıktı. Hemen oraya yol yapacağım ve o kar canavarıyla savaşacağım.
Şu anda uyuyor. Uyuyorken onu öldür.
Evet Tarık öyle yapacağım zaten. Bekle bekle bekle, hemen yol yapıyorum. Arkadaşlar maceralara bakın ya. Karda kışta demek ki tek blok çok maceralı oluyormuş.
Ben üşüyorum. Kapıyı kapatsana.
Tarık kendi kapatamıyor musun kapıyı ya?
Üşendim. Kolum tutmuyor.
<laughs> Tarık'ın kolu tutmuyormuş. Ulan ben bu soğukta canavarla savaşıyorum. Ağaç büyütüyorum. Adayı büyütüyorum. Tarık direkt eve sığınıyor arkadaşlar ya. Tarık çok tembel bir insan. Yorumlarda tembel ve korkak Tarık yazın arkadaşlar. Tembel Tarık. Tembel Tarık.
Hayır, ben tembel değilim.
Tembelsin Tarık, sen çok tembel bir insansın. Bakın arkadaşlar, kar canavarı uyuyor. Hemen uyuyorken. Ah tamam, aldım aldım. Ah uyandı uyandı uyandı. Eyvah eyvah, bize doğru geliyor. Tarık bize, aa dondum. Canavar aşağı düştü Ferited ailesi ama beni dondurdu. Tamamdır arkadaşlar, kamp ateşi buldum sanırım. Şu kamp ateşini koyalım.
Canavara ne oldu?
Kendi kendine aşağı düştü Tarık. <laughs>
Kendi kendine aşağı mı düştü?
Evet Tarık kendi kendini öldürdü. Oh be, ateşe bakın arkadaşlar. Tarık çabuk gel, ateş buldum, çabuk gel.
Tamam geliyorum.
Sen seversin ateşi. Bu arada sandıktan arkadaşlar tarım eşyaları çıktı. Şimdi bu tarım eşyalarıyla kendimize bir tane tarım yapacağız.
Oğlum canavar nasıl kendini aşağı attı ya?
Bildiğin kendini aşağı attı Tarık, bak öldü. <laughs> Ben hiç dokunmadım bile. Ama var ya, beni az kalsın aşağı düşürüyordu. Bana bir vurdu, az kalsın düşüyordum.
Düşüyor muydun? Aman dikkat et oğlum. Aşağı düşersen hem donarsın hem de yok olursun.
Evet Tarık, hem de yok olurum hem de donarım. Şöyle suyumuzu koyalım. Ama arkadaşlar bu sular donacak ya.
Yapacak bir şey yok. Donacak, kıracaksın sürekli.
Evet Tarık, dediğin gibi oldu. Şomazdı Tarık. Bütün sular dondu. Bunu kıralım ama kırdığı zaman su yok oluyor.
Yok mu oluyor?
Evet Tarık, iki tane suyu kırdım, ikisi de yok oldu. Ne yapacağız biz şimdi, susuz kaldık.
Eyvah! Oğlum vallahi çok zor şartlarmış ya.
Evet arkadaşlar, tarım bile yapamıyorsunuz. Anca böyle kemik tozuyla büyütmemiz lazım. Kemik tozumuz biterse de yandık zaten. Şöyle arkadaşlar kıralım. Şu buğdayları da kıralım hemen arkadaşlar. Şunları da büyütelim. Şunu kır. Şunu. Şunu da kırıyorum hemen arkadaşlar. Tamamdır. Bir tane daha ekip bir tane daha kıracağım. Evet tamamdır arkadaşlar. Tarık şimdi sana ve bana ekmek yapacağım, tamam mı?
Adamsın, teşekkür ederim.
Bak o kadar çalışmamana rağmen sana iyilik yapıyorum. Bu ekmeği yiyeyim bari Ferited ailesi. Oo, çok acıkmışım. Al bakalım Tarık, sen de bunu ye.
Tamam yiyeceğim. Bunu daha sonra saklayacağım ben. Şu an aç değilim.
Acıktıracak ne yaptın ki Tarık zaten? Hiç acıkmazsın sen. Sadece boş gelip oturuyorsun. Bu sandığı alalım arkadaşlar. Adamıza koyalım. Bu sandığı da direkt yapmak zorunda kalmayız hem de.
Evet, tahta harcamayalım.
Şöyle üste doğru koyalım bunu. Şimdi Tarık adayı biraz daha büyütüp o adamızı ağa çekmemiz lazım.
Evet, ağaç çekmezsek, ağaçsız kalırsak odunsuz kalırız.
Aferin Tarık. Ben de biliyorum odunsuz kalacağımızı zaten. Bana öğretmeye çalışma. Şöyle bir tane ağaç büyüttük. Şimdi kendime bir tane balta yapacağım arkadaşlar. Şöyle baltamızı yaptık. Hemen kırıyorum bu ağacı Ferited ailesi. Hemen kıralım, envanterimize gelsin. Daha sonra bu odunlarla evimizi geliştireceğiz.
Bence eve hiç gerek yok. Ben şu anda ısındım. Şu an kendimi 10 numara hissediyorum.
Oo, ateşi de buldun Tarık. Her şeyi buldun. Ben burada uğraşıyorum. Sen ateşte ısınıyorsun.
Yapacak bir şey yok. Ben üşeniyorum çünkü.
Sen hep üşeniyorsun, korkuyorsun Tarık, tırsıyorsun, geri kalıyorsun, tembelsin. Hiçbir iş elinden gelmiyor. Sen ne için yaşıyorsun Tarık?
Benim adım Tarık. Ben çok bilimsel bir insanım.
He, sen bilimsel bir insansın. Sadece boş boş konuşuyorsun.
Aynen aynen. Hı.
Şu ağacı da kıralım hemen arkadaşlar şöyle. Tamam, bunu da kırıyoruz. Şunu da kıralım. Tamam, bütün odunları kırdık. O envanterime silah geldi. Ne alaka?
Çünkü bak burada bir tane daha dünya oluştu.
Aa, bu dünyanın içinde gene aynı canavardan var. Sen mi acaba Tarık? Hiçbir şey çıkmıyor zaten.
Bence keşfetmemiz lazım.
Sen hiç konuşma. Zaten kendi keşfediyormuş gibi konuşuyor bir de. Yolları ben yapıyorum. Tehlikeyi ben alıyorum. Bir de sen kendin konuşuyorsun.
Oğlum en azından ben bilgi veriyorum. Burada diye, şurada diye.
Ben işe yarayan bir insanım.
Aynen Tarık, sen çok işe yarıyorsun. Sen konuşmasan sanki benim ben orada olduğunu ben bilmeyeceğim. Tarık arkadaşlar sizce çok tembel değil mi ya? Çok tembel arkadaşlar. Hiç çalışmıyor. Ama şimdi ben onu çok güzel trolleyeceğim. Çalışmadığı için arkadaşlar ondan intikamımı alacağım. Bunu öyle bir trolleyeceğim ki çalıştıracağım ben onu. Hemen arkadaşlar kıralım. Bu canavarı öldürmemiz lazım. Acaba canavarın içinden ne çıkıyor arkadaşlar? Hiç öldürmediğimiz için bilmiyoruz. Böyle ateş edelim bakalım arkadaşlar. Canı bitsin. Hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, hadi. İşini bitireceğim senin, işini bitireceğim, işini bitireceğim. Hala uyuyor arkadaşlar. Benim geldiğimi anlamadı. Uyumaya devam et sen, uyumaya devam et. İşte bu. Hadi. Tamamdır, öldü. Baba baba bak nasıl ölüyor arkadaşlar. Oha. Şimdi aşağı atlayacağım. Aa, bacım. Aa, canavardan şöyle bir şey çıktı. Bu ne böyle? Dondurma kristali mi? Oo. Tamam, ben bunu kullanırım arkadaşlar. Bu çok garip bir şeye benziyor. Baksanıza böyle üfleyebiliyorsunuz. Bir de canavardan sandık çıktı arkadaşlar. Bu sandığı da koyarız. İçinde ne var bakarız. Tarık ben geliyorum.
Gel bakalım, gel gel.
Oo, bu arada arkadaşlar burada bir tane su kaynağımız var. Hemen şu suyu alalım. Şöyle suları aldık. Tamamdır arkadaşlar. Aslında burası sınırsız su kaynağı olarak düşünebilirsiniz. Bak bak kırıyorum, direkt su çıkıyor. Ha, çıkmadı bu sefer. Geldim Tarık.
Hoş geldin.
Canavardan şöyle bir şey çıktı. Bir de bir tane sandık çıktı.
Şöyle bir şey dediğin ne?
Bak bu Tarık, deneyelim senin üzerinde.
Ne yapıyorsun? Aa!
Ne oldu lan?
Dondum.
Aa, bu demek ki soğuk hava üflüyor. Bakın arkadaşlar soğuk hava üfleyebiliyorum. Şu an Tarık'ı donduruyorum.
Aa, ne yapıyorsun?
Ne oldu Tarık?
Aa, üşüyorum.
Üşü Tarık, ne olacak ki? Sen her çalışmadığında seni böyle üfleyeceğim bak bak. Aynısını yapacağım bak, şöyle yapacağım.
Aa!
Tarık her çalışmadığında bunu yapacağım arkadaşlar. Sandık çıktı, bakalım sandıktan ne çıkacak. Oo, sandıktan bir sürü elmas çıktı. Hemen alalım şu elmasları ve bir tane harita çıktı arkadaşlar.
Ne haritası?
Herhalde bu haritayı yeni yerleri keşfetmek için kullanacağız. Bakın arkadaşlar çarpıyla işaretlenen yere gideceğiz şimdi. Bir de 26 tane elmas çıktı Tarık.
Oha!
Hemen kendime zırh yapacağım Ferited ailesi. Şöyle hatta zırh yapmayacağım, kılıç yapacağım. Bir tane kılıç yaptım.
Bana da yap.
Tamam, sana da yapacağım Tarık, al sana da yaptım. İki tane elmas kılıç yaptım arkadaşlar. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an videonun ortasında iki tane video çıktı. Onları tıklayın. Sizleri çok ama çok seviyorum canım ailem. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.